Biz burada uçuş ömürlerini tamamlamış hemen hemen dünyanın en büyük iki uçağını tekrar güzel bir dönüşüme çeviriyoruz bunu. Modernize edilecek. Bu gerçekten ilginç. İnsanlar çok ilgi duyuyorlar. Biz de işletmeci olarak ciddi bir heyecanla son haline gelmelerini bekliyoruz. Uçuş ömrünü tamamlamış bu iki uçağın ihracatını yaptık. Bunun için öncelikle mutluyuz. Elbette maddi bir gelir olduğu gibi tamamlandıktan sonra da çok güzel bir proje olacak. Bir tanesi Türk Hava Yolları bünyesinden geldi, diğeri Dubai'den geldi. Bunlar dünyanın hemen hemen en büyük uçakları. A340 olarak geçiyor bunlar. Biz bunları düşündük. Güzel bir hayatlar oldu. Birçok insan taşıdılar. Biz de dedik ki bunu devam ettirelim. Birini restoran, birini kafe olarak tasarlayalım. Bu konuda da ciddi anlamda Türk mimarlardan yardım aldık. Güzel bir konsepsiyon oluşturduk. Dünyanın birçok mutfağından hizmetler verilecek bu uçakların içerisinde. Dünyanın birçok ülkesinden de zaten bulunduğu Agadir şehrine turistler geliyor. Bundan sonra da memleketimizden Fas'a gelecek turistleri de vatandaşlarımızı da kesinlikle bekliyoruz. Kısa süre sonra zaten modernizasyonu tamamlamış olacak. Evet, bunun için profesyonel bir ekip ayarladık. Vinç yardımlarıyla. Uzun araçlarla öncelikle bir gemi kiraladık. Sadece kendimize özel. Şu an yolda zaten. Bir gün sonra varmış olacak Fas'a. Bu gemiye çok dikkatli bir şekilde yüklemelerimizi yaptık, sabitledik. Orada da yine profesyonel bir ekip tarafından indirilecek. Bu ekip Türk vatandaşlarından oluşuyor. Kurulumu yaklaşık 6 ay sürecek. Tüm modernizasyon çalışması. Zamanla da bunu inşallah sizlerle de paylaşacağız. Bu uçağın boyu 68 metre. Biz bunu yaklaşık 12 parçaya böldük. Kanatlarını, kuyruk kısmını, kokpit bölümlerini ayırdık. Entegre bir şekilde. Bunların ince bir hesabı var. Tekrar mühendislerimiz tarafından düzgün bir şekilde toplanacaklar. Orijinal hale gelmiş olacak.
Şu taşa kadar sollu gel, taşa kadar. Topla, topla. Devam et. Gel abi, ver, topla gel.
Sen bol bol resim çekiyorsun. Taraf serbest. Dön abi, öyle dön. Şimdi döndüğün gibi.